Merhaba, ben Melike Karan. 11. sınıfım, Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Türkiye Akademi'de şöyle bir sistem var. Bize verilen ödevleri ya da orada çözmek istediğimiz testleri çözdükten sonra giriyoruz cevaplarımızı ve girdiğimiz an bize yanlışlarımızı, doğrularımızı gösteriyor ve hocalarımızın soru çözüm videoları da hemen yanında bulunuyor. Biz direkt girerek orada nerede hata yapmışız, hani çözerken neyde yanlış düşünmüşüz anında görebiliyoruz. Bu da bize soruyu çözdüğümüz anda sorunun cevabını izleyerek nerede hata yaptığımızı net bir şekilde bize gösteriyor. İlerleyen bir süreçte çünkü unutabiliyoruz o soruyu. Aynı zamanda bizim sınıf gruplarımız oluyor Türkiye Akademi'de. Bu Türkiye Akademi'deki gruplarda hem attığımız, yapamadığımız bir soruyu hem sınıfımız görüyor hem hocamız görüyor ve oradan etkileşimli bir ortam da oluşturuyoruz aslında. Aynı zamanda Türkiye Akademi'de rehberlik sistemimiz de var. Direkt oradan rehberlik öğretmenlerimizle de iletişime geçebiliyoruz. Sarıyer Akademi'nin zaten kendi kaynakları var. Kendi yazdığı, hocaların yazdığı kaynakları. Yazan kişiler hocalarımız olduğu için kendilerinin bize sorunun tekniğini anlatma olayı çok daha verimli oluyor. Aynı zamanda biz zaten dışarıdan aldığımız kaynakları kendimiz çözüyoruz. O yüzden hocalarımızın çıkardığı soruları bizim karşımıza gelmesi bizim için ekstra bir soru tipi, ekstra bir soru mantığı. Bizim devamsızlıklarımız ders ders alınıyor ve gün içinde rehberlik öğretmenlerimiz alıp bunu hem ailelerimize hem de sisteme girişini yapıyorlar. Yani geç kalma gibi bir durum da genelde söz konusu olmuyor. Ders konusunda da bütün ödevlerin zaten bir zamanı oluyor. Hocalarımız da bunun dikkatli bir şekilde kontrolünü yapıyorlar. Geç yapma ya da yapmama hani ya da fazla yanlış olması durumunda bunların hepsini takibe alıyorlar. Her hafta neredeyse farklı bir branştan ders başarı sınavımız oluyor. DBS diyoruz biz buna. O DBS'lerin genel ortalaması ve girdiğimiz denemelerin ortalamasına göre de bir sınıf atlayıp sınıf düşebiliyoruz. Bizim 3 tane sayısal, bir tane eşit ağırlık sınıfımız var. Yani yukarı çıkıyoruz ya da aşağı iniyoruz. Böyle bir sistem. O yüzden fazla bir sorumluluk var ve fazla bir düzen var. Çalışmak zorundasın. <laughs> Sınıf düşmemek için, kendi seviyeni koruyabilmek için bir şekilde çalışmak zorundasın. Bu bazen bize zor gelse bile çalışmak bize bir motivasyon sağlıyor. Denemem var, biraz bakayım ki sınıf düşmeyeyim. İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği.